Haberin olsundan hepinize mutlu akşamlar arkadaşlar. Sizler için hazırladığımız haberlerimizle karşınızdayız. Ama önce takvim yaprağımız geliyor. Sonra da hemen bültenimize başlıyoruz. Takvim yaprağımıza baktığımızda bin dokuz yüz yirmi iki yılında bugün Nazilli, Pazaryeri, Domaniç, Alaşehir, Gördes ve Salihli'nin düşman işgalinden kurtulduğunu görüyoruz. Evet, Arjantin'in güneyinde koskocaman bir yolcu uçağı büyüklüğünde dinozor fosili bulunmuş arkadaşlar. Bu aynı zamanda bugüne kadar bulunmuş en büyük kara hayvan fosili oluyor. Arjantin'de bulunan bu yeni dinozor fosili bugüne kadar bulunmuş olanların arasında en büyüğü. Fosilin uzunluğu tam yirmi altı metreymiş. Ağırlığı ise altmış beş tonmuş. Boeing yedi yüz otuz yedi model bir uçaktan bile ağır olan bu türün adı da Dreadnoughtus chroni. Bu dinozor türü dünyada bu zamana kadar bilinen en büyük yaratık oluyor. Bu dev dinozor tam yetmiş yedi milyon yıldır toprak altındaymış. Dreadnoughtus chroni yapılan kazılarda çıkarılan en büyük dinozor iskeleti. Evet, gördüğünüz gibi yeryüzünde çok eski zamanlarda pek çok farklı hayvan türü yaşıyormuş. Eski çağlardaki hayvan fosillerini inceleyen bilim dalına da paleontoloji deniliyor arkadaşlar. İleride meslek seçimi yaparken paleontolojiyi de hesaba katmanızı tavsiye ederiz. Evet, sırada güler yüzlü bir haberimiz var. Oğuzhan abiniz güler yüzlü olmanın faydalarını sizin için araştırdı.
Zeynep merhaba.
Merhaba.
Gördüğüm kadarıyla sen çok güler yüzlü bir insansın.
<laughs> Teşekkür ederim.
Öyle mi derler peki hep?
Yani biraz.
Peki güler yüzlü olmak ne demek acaba sence?
Her şeyi gülen, güler yüzlü. Yani insanlara iyi tepki veren insan.
Güzel tepkiler veren insan mı oluyor? Peki diyelim yeni bir arkadaş ortamına girdin. Ee, ama hiç kimse güler yüz, güler yüzlü değil. Nasıl hissedersin?
İyi hissetmem ama onları güldürmeye çalışırım.
Mehmet Ali, güler yüzlü bir insan mısındır?
Evet.
Peki ne demek güler yüzlü olmak?
E, yüzü her zaman gülen, mutluluk içinde olan.
Peki diyelim acaba pek güler yüzlü olmayan biriyle tanıştın. Ne yaparsın?
Sıkılır insan. Çünkü ondan kendini uzak hisseder. Sıcakkanlı olmadığı için kendini yakın hissetmez. Onunla tanışmak istemez, içinden gelmez.
Peki bir insanı acaba güler yüzlü yapabilir miyiz?
Eğer gerçekten yani durumu yani öyle herkese asık suratlıysa biraz zor olabilir ama eğer gerçekten isterse ve gayret ederse olabilir.
Evet, çok güler yüzlü bir insanımdır.
Peki ne demek güler yüzlü, nasıl olunuyor?
Yani mut, yani böyle çok güler yüzlü insanları kendini sevdiren bir kişi oluyor. Öyle yani.
Olumlu bir insan oluyor yani, değil mi?
Evet, olumlu. İnsanları çok yani sevdiriyor. Kendi, yani kendini çok sevdiriyor insanlara.
Peki diyelim şimdi yeni bir ortama girdin, arkadaş ortamına. Oradaki insanların güler yüzlü olması ya da olmaması neyi fark ettirir?
Yani e, güler yüzlü olanlar daha çok arkadaş e, olur. Yani daha çok arkadaş canlısı olur. Hani güler yüzlü olmayanlar da bir köşede oturur yani üzgün olurlar. Genellikle hep asık suratlılardır.
Yani ortam güler yüzlü olursa daha çok arkadaşın mı olur?
Evet, daha çok arkadaşın olur ve çevren çok geniş olur.
Aslında pek güler yüzlü olduğumu söyleyemem. Ama yani gerektiği zaman güler yüzlü olurum, gerektiği zaman güler yüzlü olmam.
Ama çok dürüst bir insanmışsın, onu gördük.
Evet, dürüstüm.
Çünkü herkes kolay kolay ben güler, güler yüzlü değilim diyemez. Peki güler yüzlü olmak ne demek acaba?
Güler yüzlü e, başkalarına karşı e, iyilik yapmak, onlara karşı saygılı olmak diye düşünüyorum ben.
Hı hı. Yani biraz daha böyle mesela hiç e, tanımadığımız bir insana bile güler yüzlü veya değil diyebiliyoruz, değil mi?
Evet.
Mesela görün, görünüşünden hani. Bu görünüş acaba ne sağlıyor karşı tarafa? Yani benim güler yüzlü olmam nasıl etkiler seni?
Ee, özellik ö- öncelikle güler yüzlü olan insan e, kesinlikle iyi bir insandır. Ben öyle düşünüyorum.
İyi bir insan izlenimi mi bırakıyor?
Evet.
Peki sahte bir güler yüz olabilir mi acaba?
Sahte bir güler yüz olabilir.
Anlaşılır mı bu peki?
E, aslında anlaşılır. Bazısı sahteden gülür, gülerse e, hemen karşıdaki insan anlar bunu.
Bunu anlar değil mi?
Evet.
Peki iyi bir oyuncuysa?
İyi bir oyuncuysa onu bilemem. İyi bir oyuncuysa anlamak biraz zor.
Biraz zor olabilir. O zaman demek ki her güler yüzlü insan da iyi diyemeyiz, değil mi?
Evet, her gülen insan değil. Onun önce içini öğrenmemiz lazım.
Evet arkadaşlar, bu nasıl baktığımızla da alakalı bir durum aslında. Korku ve endişeyle bakarsak pek güler yüzlü olamıyoruz ama eğer böyle umutla ve mutlu bir şekilde dünyaya bakabiliyorsak bu yüzümüze de yansıyor ve gerçekten güler yüzlü oluyoruz. Ve şimdi yayınımıza eğlenceli bir video ile devam edelim isterseniz. Bakalım internette çok izlenen eğlenceli videomuzda bugün neler oluyor?
Evet, sevimli dostumuzun eğlencesine ortak olduktan sonra kitap kurtlarını ekran başına çağırıyoruz. Çünkü sırada haftanın kitapları var.
Mavi Bulut Yayıncılık'tan çıkan Konuşan Köpek, evcil hayvanlara bakışınızı değiştirebilecek oldukça ilginç bir kitap. Michael Rosen bu kitapta bir köpek almak üzere annesiyle hayvan barınağına giden kahramanımızın macerasını anlatıyor. Konuşan köpekte köpekler sahiplerini seçiyor. Kahramanımız eğer bu köpeği istiyorsa onun soracağı zor sorulara doğru cevap vermek zorunda. Bakalım görüşecekleri köpek de onları beğenecek mi? İkinci kitabımız Küçük İnsanlardan Büyük Sorular. Domingo Yayın Evi'nden çıkmış. Çocuklar en çok sevdikleri şey yapmış bu kitapta. Akıllarına gelen her türlü soruyu sormuşlar ve yetişkinleri şaşkına çevirmişler. Deniz neden tuzludur? Kendimizi neden gıdıklayamıyoruz? Neden uçamıyoruz gibi bir sürü sorunun cevabı bu kitapta. Ferda İzbudak Akıncı'nın kaleme aldığı Mutluluk Sokağı bir solukta okunacak bir roman. Tudem Yayıncılık'tan çıkan Mutluluk Sokağı'nda yeni kazandığı okuluna başlamak için başka bir şehre doğru yola çıkan, iki ablası gibi evden ayrılarak kendine yeni bir yaşam kuracak olan bir gencin dopdolu hikayesi anlatılıyor.
Hafta sonunda geldi çattı. Ne yapmayı düşünüyorsunuz? Yapılabilecek en güzel etkinlikleri Haberin Olsun ekibi olarak sizler için hazırladık ve işte etkinlik rehberi geliyor.
Gaziantep Hayvanat Bahçesi dünyanın üçüncü, Avrupa'nın ikinci en büyük hayvanat bahçesi. Burada sürüngen evi, maymun evi, akvaryum ve daha birçok hayvanı görebileceğiniz harika bir doğal ortam sizler için hazırlanmış. Hayvanları daha yakından tanıyabilmek için burası tam size göre, bizden söylemesi. İstanbul Kelebek Çiftliği kelebekleri daha yakından tanımak için mükemmel bir yer. Kelebek serasını gezip fotoğraf çekebilir ve kelebeklerin yaşam döngüsüne ait izlenimler yapabilirsiniz. Canlı olarak yumurta, tırtıl, pupa ve erişkenlik dönemlerini görebilir ve kelebekler dünyasına siz de katılabilirsiniz. İzmir Resim ve Heykel Müzesi'nde birbirinden farklı hem yerli hem de yabancı sanatçıların eserleri bulunuyor. Burada adeta zamanda yolculuk yapacaksınız. Hayal gücünüzün ötesindeki bu rüya gibi yer pazartesi günleri hariç her gün ziyaretinize açık.
Ve sıra geldi günün gazete küpürlerine. Bakalım Haberin Olsun ekibi bugün bizler için ne haberler toplamış. Gelsin bakalım seçmece küpürler.
İlk haberimizle başlıyoruz. İstanbul Üsküdar'da düzenlenen birinci Sahaf Festivali başlamış. Üsküdar Meydan'da gerçekleşen festival tam on iki gün boyunca devam edecekmiş. Duyduk duymadık demeyin diyoruz. Ve Selçuk Üniversitesi'nden bilim adamları on dört yıllık uğraşları sonucu deve kuşu yumurtası zarından yara bandı üretmişler. Ama bu yara bandı aynı zamanda yaranın iyileşmesini de kolaylaştırıyormuş. Bilim adamlarımızı kutluyoruz. Ve son haberimiz, Konya Selçuk Üniversitesi ve Avustralya merkezli bir şirketin ortaklaşa çalışması sonucu Türkiye'ye getirilen alpaka develeri bu ay sonunda doğum yapacakmış. Biz de Haberin Olsun ekibi olarak merakla bekliyoruz.
Haberin Olsun herkesin çok sevdiği T R T Çocuk Dergisi'ni muhabirlerine hediye etmeye devam ediyor. Siz de Haberin Olsun'u arayın ve derginizi istemeyi sakın unutmayın.
Haberlerimiz bitti ve sıra geldi hava durumunu öğrenmeye. Hava durumuna şöyle kısaca birlikte bir göz atıyoruz. Ardından da yayınımıza katılacak muhabirimizle haftanın konusunu konuşacağız.
Marmara bölgesi yağmurlu. Ege bölgesi yağmurlu. İç Anadolu bölgesi parçalı bulutlu. Karadeniz bölgesi yağmurlu. Doğu Anadolu bölgesi parçalı bulutlu. Güneydoğu Anadolu bölgesi parçalı bulutlu. Akdeniz bölgesi yağmurlu.
Bu haftaki konumuz...
Ve bu akşamki muhabirimiz Diyarbakır'dan olacak. Hattımızda şu anda Minnur Ayçiçek var. Minnurcuğum merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz Minnurcuğum. Sesini duyduk, daha iyi olduk. Hemen soruyoruz. Diyarbakır'da havalar nasıl?
İyi.
İyi, nasıl? Biraz daha detay alalım. Hava durumu muhabiri olarak.
Bulutlu. Bulutlu.
Bulutlu. Daha önce çok sıcaktı. Şimdi bulutlu.
Evet.
Peki memnun musun havaların bu değişiminden? Sonbahar geldi artık.
Evet.
Evet, memnunsun. Hepimiz memnunuz, değil mi? Peki, e, Minnurcuğum hemen haftanın konusuna geçelim. Şimdi yaz tatili geride kaldı. Bu pazartesi okulların bir kısmı açılıyor. Ondan sonraki pazartesi de tam anlamıyla okullar açılıyor. Yaz tatili geride kaldı. Nasıl bir tatil geçirdin? Neler yaptın? Bize anlatır mısın?
Kitap okudum, dinlendim, arkadaşlarımla gezdim.
Akrabalarıma gittim.
Çok güzel. Akrabalarınla vakit geçirdin, arkadaşlarınla vakit geçirdin. Kardeşin var mı?
Evet.
Evet, onunla peki vakit geçirebildin mi?
Evet, getirebildim.
Çok güzel. Çünkü yaz tatillerinde ya da e, tatillerde daha çok ailemizle vakit geçirmemiz gerektiğini düşünüyorum ben. Özellikle küçük kardeşlerimiz varsa. Çünkü okul zamanı onlara çok fazla vakit ayıramıyoruz. Ve bu tatillerde en güzel kardeşlerle güzel geçiyor. Ne düşünüyorsun bu konuda?
Mutluyum yani.
Mutlusun, çok güzel. Bol bol kitap okudun anladığım kadarıyla. Başka ne yaptın? Akraba görüşmeleri oldu mu?
Evet.
Evet, oldu. Çok güzel. Akrabalarınla da bir araya geldin. Peki memnun musun tatilin bitmesinden?
Evet, memnunum. Okulu özledim.
Evet. Okulu özledin.
Öğretmenlerimi, arkadaşlarımı.
Çok güzel. Arkadaşlarını özledin. Okullar açılıyor. Sen bu pazartesi mi başlıyorsun, ondan sonraki pazartesi mi başlıyorsun?
Ondan sonraki pazartesi on beş Eylül.
on beş Eylül'de başlıyorsun. Ee, bir süre, biraz daha süren var. Peki böyle planlar yaptın mı bu yılla ilgili?
Daha yapmadım.
Daha yapmadın.
Daha yapmadım.
Yap.
Ama okullar açılınca yapacağım.
Ha.
Düzenli olacağım.
Hmm, anladım. Yani okullar açılınca planımı yapacağım diyorsun. Okuldan önce şu an hala tatil modunda mısın yani?
Yani.
Yani doydu mu peki tatile Minnur, onu merak ediyorum. Bazı arkadaşlarımız çünkü diyorlar ki biraz daha tatil olsaydı, ama bazı arkadaşlarımız da artık yeter okul açılsın, arkadaşlarımızı özledik diyorlar.
Dört.
Sen ne düşünüyorsun?
Bence de yeter, okul açılsın.
Okul açılsın artık diyorsun değil mi?
Gördüm.
Üç ay doyduk artık tatile, okul açılsın, öğretmenlerimizi görelim, arkadaşlarımızla bir araya gelelim ve tabii ki ders çalışalım. Değil mi? Ders çalışmak bile özleniyor çünkü. Ben öyle oluyordum.
Evet.
Bir an önce okul açılsın diye bekliyordum. Peki Minnur'cum, teşekkür ediyorum yorumların için. Umarım senin için çok başarılı bir yıl olur. Kendine çok iyi bak. Görüşmek üzere, hoşça kal. Evet arkadaşlar, bizler de bültenimizin sonuna geldik.
Hoşça kal.
Bizlere sıfır iki yüz on iki üç yüz seksen bir on iki yirmi beş numaralı telefondan her zaman ulaşabilirsiniz. Elektronik posta adresimizi de biliyorsunuz. Haberin olsun et t r t nokta net nokta t r ve bu akşam da sizlere köstebekgillerle iyi geceler diliyoruz. Yarın akşam yine aynı saatte sizin kanalınız T R T Çocuk'ta görüşmek üzere diyoruz. Hoşça kalın.